Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Allahu Teala bugün de bir sohbet nasip eyledi bize. Dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağız Allah rızası için inşallah. İnsanların çoğusu aldanıştadır. Dünya insanı aldatmaz. İnsan dünyaya aldanır. Çünkü ayet-i kerimede buyuruldu ki dünya hayatı kafirlere süslü gösterildi. Eğer biz de o dünyanın süsüne püsüne aldanırsak dünyada bize süslü gelir. Biz de aldanmış oluruz. Bu durumda ne yapmak lazım? Bizim bir bedenimiz var. Bu bedende iki tane faktör, iki tane etki var. Bunların birisi ruhtur, diğeri nefistir. Hangisi beden şehrini ele geçirirse o bedene hakim olur. Eğer nefis önüne geçerse bedeni kumanda altına alır ve bütün nefsin arzuları işlemeye başlar. İbadetleri terk eder, sohbetlere gitmez, namazı terk eder, Allah'tan uzaklaşır. Ve şeytan da onun arkadaşıdır. Şeytan da ona vesvese verir. Sen şimdi kılma, sen şimdi yapma, yaşlanınca yaparsın, daha yaşın genç, dünya hayatını yaşa, dünyanın güzelliklerinin tadına bak diye vesveseler verir. Nefisle şeytan birleşince o insanın dönmesi mümkün değildir. Peki ne yapmamız lazım? Ruhu öne geçirmemiz lazım. Peki ilk önce ne yapmamız lazım? Helal gıda. Helal gıda yersek, daha sonra tövbemizi yaparsak Allah'ın izniyle 5 vakit namazlara başlarsak bunlar yavaş yavaş yoluna girer. Ve zikir. Kalbe sadece ve sadece zikir vuracağız. <clears throat> Özel zikirler vardır. Bu işlerin metotları vardır. Yani kısacası bir insanın kendi başına yol alması imkansızdır. Bir insan namaz kılsa, oruç tutsa, zekat verse, hacca gitse, annesine babasına iyilik yapsa, camiler yaptırsa, hayır hasenatlar yaptırsa, Allah rızası için bütün hayırları işlese yine de nefis terbiye olmuyor. Bunlar ya nedir? Bunlar sana ancak ve ancak sevap kazandırır. Peki nasıl nefis terbiye olur? İşte bir mürşidi kamile intisap etmeyle. Orada bir mürşidi kamile intisap edip tövbe edeceğiz. Daha sonra da onun verdiği zikir metoduyla Nefsimizi terbiye edeceğiz. Nefsimizi terbiye ettikten sonra insan güzelleşmeye başlayacak ve hayvani nefisten kurtulacağız. Yani emmare nefisten levvameye geçeceğiz. Levvameden mülhime, mülhimeden mutmainne, raziye, mardiye, safiye gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Bu işin yolu insanın nefsini öldürmesinin, dizginlemesinin nedeni, etkisi zikirdir. Yani kalbe vurulan zikir. Ahirette kurtuluşun da zikirle olacağı söyleniyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Aleyhisselatü Vesselam, kalp, vücutta bir organ var ki o güzel olursa bütün vücut güzel olur. İşte o kalp, o organ kalptir buyurdu. Allahu Teala da buyurdu ki bir kutsi hadiste hiçbir yere sığmam, yalnızca mümin kulumun kalbine sığarım. İşte bizim de o kalbimizi Allah'a açmamız için bütün dünya sevgilerini terk etmemiz gerek. Anne, baba, dede, hala, torun, mal, mülk, evlat sevgileri, bunların hepsini kalpten çıkaracağız. Evet, bunları seveceğiz ama Allah rızası için seveceğiz. Bunları kalpten çıkmadıkça Allah o kalbe girmez Azze ve Celle. Yani hani biz diyoruz ya, aa olur mu öyle şey? Ya onu nasıl bırakırım? Onu çok seviyorum. İşte o sevgiler olduğu müddetçe Allah oraya girmez. Çünkü Allah kıskançtır. Aynı zamanda da cömerttir. Sen kalbini Allah rızası için boşaltırsan, bütün sevgilerden arındırırsan, hepsini arkaya atıp yüzünü ahirete, Allah'a çevirirsen, Allah'la meşgul olursan, hele hele rahat günlerinde, güzel günlerinde Allah dersen, Allah da zor günlerinde seninle olur. Ve en zor günde ahiret günleridir. Hesap günüdür. İşte dünyadaki zorluklar karşısında sabredeceğiz ve Allah'ı anacağız. Dünyadaki rahatlık zamanlarımızda da, müsaitlik zamanlarımızda da Allahu Teala'yı çok zikredeceğiz ki ahirette de kurtuluşa ermeye vesile olsun. Evet. Sevgili canlar, sohbetimizi kısa kesiyoruz inşallah. Allahu Teala hepimizin yardımcısı olsun. Allah bizleri kendisiyle, zikir ile meşgul edenlerden eylesin. Kendisini anmayla bizleri meşgul eylesin. <clears throat> Bizi zikirsiz bırakmasın. Ve dünyaya uyanlardan değil, ahireti seçip de yüzümüzü ahirete dönenlerden eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Selamun aleyküm.